Mesela çocuklar danışan aileler getiriyor siz ana bebeklerini, çocuklarını.
Evet.
Sen onları oyun oynarken gözlemlediğinde evdeki çekirdek ailenin sağlığıyla ilgili de mutlaka gözlem yapıyorsundur. Çok sinyal veriyorlardır, değil mi?
Ay, benim burnumu sokmadığım konu yok o konuda hiç. <laughs> Yani o kadar çok bütünsel değerlendiriyorum ben tabii Gelişim Akademi'de.
Değil mi?
Çünkü yani evler, yaşadıkları evin ortamından tut, nasıl beslendiklerine ya da işte anne babanın kendi arasındaki ilişkisinden tut, çocukla kurduğu ilişkiler, çocuğun geçmişi gibi pek çok kriterim var, değerlendirme biçimi var. Bütünsel değerlendirme yapmadan bir çocuğun gelişimini sağlıklı değerlendiremeyiz.
Evin içinde oyun alanı belirlemeli miyiz? Bu alan nasıl olmalı? Yani 5 yaşındaki bir çocuğu odasına götürüp sen burada oyununu oynayacaksın, başka bir yerde oynama demek doğru mu?
Hayır, değil tabii ki.
Değil, değil mi?
Ev ortak bir alan. Nasıl sen salonda yer buluyorsan çocuğun da yer bulması gerekiyor. Yalnız hangi şartlarda? Çocuğun odasını benimseyebilmesi, oraya ait hissedebilmesi için oyuncaklarının, eşyalarının tamamen odasında olması gerekiyor.
Evet. Evet.
Ama işte ben bunu 3-6 yaş kitabında anlattım. En son bölüm mesela aidiyet duygusunu, oyuncakla ilişkiyi anlattığım bir bölüm var. Oradan bulabilirler.
Evet.
Şimdi çocuğun eşyalarını salona getiriyor olması orada bırakması anlamına gelmiyor. Salonda oynayacağız, keyifli bir şekilde zaman geçireceğiz hep beraber ya da çocuk yalnız başına da oynayacak ama yatmadan önce ya da oyunu bitince oyuncaklarını odasına götürecek. Bitti. Kural bu. Ama salonda kimsenin de eşyası olmayacak. Yani çocuğa ben bu kuralı koyuyorum ama bu
Anladım. Baba salonun ortasında çorabını piu yapmış olmayacak yani. Değil mi?
asla.
Annenin çantası bir yerde, montu bir yerde olmayacak.
Sakın ha.
Sadece çocuk toplamayacak.
Sakın ha. Zaten en büyük sorun bu. Biz çocukların haklarını ihlal ediyoruz yetişkin olarak. Halbuki tabii ki oyun alanı olacak. Daracık evlerde devasa eşyalarla çocuğun hiçbir yaşam alanı yoksa ve o çocuğun süs gibi, süs eşyası gibi kenarda oturmasını bekliyorsak, en ufak bir tırmanma, zıplama, hoplama, top oynama gibi hareketlerinde sen yaramazsın diye yaftalıyorsak, bunu anormal karşılıyorsak, anormal olan çocuk değil biziz.
Mesela çoğu anne, yani bazı hanımlar çocuğu varsa ve çok derli topluysa bizim ev böyle, bizim kurallarımız var diyor. Ama ben mesela çocuğum olmuş olsa çocuğum minderleri, yastıkları dağıtsın, oynasın, yeri gelsin duvarı da boyasın.
Evet.
Aynen. Çünkü ben boyamayı çok severdim.
Belirlersen duvarı çok güzel boyayabilir.
Biz kağıt yaptırırdık salonda. O kağıdı kaldırdık, yenisini yaptıracağız. Benim bebekken çizdiğim o karalamalar vardı.
Gerçekten mi ya?
Aynen öyle, çok severdim duvar karalamayı. Onun için çocuğum karalarsa aynı annesine çekmiş diyeceğim.
Ben şimdi ofiste, şimdi benim asistanımla beraber böyle çok, o da çok çocuklarla oyun oynamayı sever. Ben çocuklarla çok fazla oyun oynayamıyorum çalışırken ama yani hepsi ne fırsat buldukça zaten oyun oynuyoruz. Şimdi hedefim şu, her çocuğuma boy skalası yapacağım.
Evet, çok güzel.
Tamam. Çünkü onlar böyle büyüyor ve çok uzun zamandan beri, çok uzun yıllardan beri takip ettiğim çocuklarım var. Artık onlar ilkokula başladı, ortaokula başlayanlar var. Onların boylarını böyle isimlerini kenarlara yaza yaza böyle bir birikim yapmayı planlıyorum. Bu benim isteğim, hayalim.
Çok güzel.
Ama mesela biz çocukluğumuzda bunu yapardık.
Evet.
Anne babalar büyümeye heveslendirirdi.
Kapımızın şeyinde, kapı eşiğinde böyle oralarda çizikler vardı.
Küçük olmaya değil. Evet. Ben çok iyi bilirim ki işte bak abine yetişiyorsun. Şimdi ufak bir rekabet ortamı yaratırdı bu. Ya ben de annem babam gibi olacağım. Ben de abim gibi olacağım. Ablam gibi olacağım. Yani büyüyeceğim. Büyümeye heveslendirmek çok değerli.
Çocuklarımız oyun oynarken bir anne baba olarak ya da anneannesi olur, dedesi olur, abisi olur, kardeşler arasında da çünkü olabilir. Söylemememiz gereken kelimeler nelerdir? Mesela hangi noktada cız, yasak ya da ayıp demeliyiz ya da dememeliyiz?
Hiç dememeliyiz ya. Hayır bile dememeliyiz ki aslında.
Öyle oluyor mu o kadar?
Olmuyor. Hadi de dememeliyiz. Ama yani şöyle bir durum var.
Elini yakacak çocuk, hani bir cız diyoruz ya bir panikle.
E bak ne kadar güzel kendini öne atıyorsun. Sen cız demek yerine hemen orada fiziksel olarak müdahaleni yapıp tatlım ocaktan uzak durmamız gerekiyor.
Ha, simgesel ya, o çocuk cısı duyunca elinin yanacağını bir sonrakinde kodlama gibi.
Değil, tehlikeli. Hayır, kodlayabilirsin. Tehlikeliyi de kodlarsın. Çünkü o esnada çocuk kelimeyi kodlarken aslında duyguyu ilk hissettiği duygu bizim için çok önemli. Bu nedenle kelimeyi ne olursa olsun çocuk doğrusunu öğrensin. Cız yerine tehlikeliyi kullanalım. Panik yapmak yerine o harcayacağım enerjiyi vücuduma yansıtacağım.
İnşallah sakin olabilirim, bilemedim yani.
Yani hızlıca oraya müdahale edeceğim ama dilimle müdahale etmeyeceğim.
Mesela çocuğum düştü, dizi parçalandı. Sen beni gör. Allah feryat figan koşan bir Ezgi. Ne yapacağız o zaman? Çok sakin olmamız lazım değil mi? Soğukkanlı olmak da herkesin yapısında var mı?
Öğreteceğiz.
Anneye de öğreteceğiz.
Öğreneceğiz.
Evet.
Bizim yetişkin olarak bizim değişiyor olmamız lazım. Yani bak sana şöyle söyleyeyim. Sabah işte bir tane ben size söylediğim her şeyi hayatımda uyguluyorum. Geçmişten beri çocuklarda uyguluyorum zaten.
Evet.
Sabah işte benim bir tane kedim var. Beni bilen izleyicilerimiz vardır. Adı Dünya. Sağ olsun Temmuz'dan beri hayatımda <laughs> rengarenk bir dünya yarattı bana.
Ay canım benim ya. Ay ne güzel.
Şimdi sabah aldım tepsiyi.
Şanslısın. Evet.
Bizim yemek saatimiz belli. <laughs> Çok komik değil mi?
Kedinin yemek saati var.
Aa, benimle kahvaltı yapıyor arkadaş.
Onu da öğretmiş.
Yo, öğretmek değil. Aynı saatte ben onun yemeğini koyuyorum. Kendi yemeğimi hazırlıyorum. O ben yemek yerken o da oraya gidiyor.
Canım.
Ama ben sabah eve gittim. Yani o gece ben onunla beraber değildim. Özledi. Sabah kahvaltımı yaptım. Yemeğe gitmek yerine aldı. Zaten şöyle bir bardak görmeye duyursun. Bardak yoktu Allah'tan. Ekmek kasesiydi, tamam mı? Pıt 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 tak diye bir devirde her yer ekmek kırıntısı. Şimdi bana iş çıktı.
Evet.
Yani zaten buraya hazırlanacağım ya, daha duş alacağım, giyineceğim, hazırlanacağım.
Hiç olmayacak zamanda. Evet.
Ama kalktı gözde, paşa paşa gitti. Tepkisiz kaldım ona bu arada yani. Böyle yemek yiyorum, ekmekleri böyle düştü gözümün önünde.
Kedi ne anlasın?
Peki dedim, ekmeksiz yapayım falan dedim böyle. Hakkıdır. Görmedi beni, özledi.
Biz de yapıyoruz.
Oyun oynamak istiyor haklı olarak.
Hepimizin başına gelebiliyor. Evet.
Ondan sonra ben yemeğimi yedim. Gittim paşa paşa elektrik süpürgesini aldım, süpürdüm. Gittim diğer işlerimi hallettim. Şimdi bunu söylemek öyle kolay değil ya. Bunu yapabilmek için ama nelerden vazgeçtiğimi bahsetmek lazım aslında Ezgi. Çünkü bu sabır meselesinde minimal yaşamak gerekiyor. Tamam mı? Hayat o kadar benim aklımda anne olsam ben ve çocuğum karşısında yapmam gereken 1000 tane iş var.
Çocuk anlam veremiyor çünkü yoksa, değil mi?
Çek etmem gereken, tik atmam gereken bir sürü liste var zihnimde. Gün içerisinde evet ve taşıyamayacağım kadar büyük yükler almışım ben.
Ve her gün.
Bir kadın ya da bir erkek olarak. Benim o çocuğa sabır gösterme potansiyelim nedir? Yok. Çünkü o ekmeği dökmesinin telafi zamanı yok. Enerjisi yok bende. Tabii ki ben çocuğa o alanı sunmayacağım. Şimdi biraz da bu şekilde bakmak lazım. Ebeveynlik eşittir vazgeçmektir. Ve biz eğer kendi hayatımızdan fedakarlıklar yapmıyorsak, bu fedakarlık da değil aslında. Birlikte yaşayabilmek için, ekip olabilmek için çocukla beraber, çocukla hayata biz kendimizi adapte edeceğiz ve ona da alan açabilmek için vazgeçmek gerekiyor. Ben gerçekten büyük şeylerden vazgeçmeyi ben de bilmiyordum. Ben bildiğimi zannediyordum. Ahkam kesmek kolaydır. Pek çok evde çalışmama rağmen, bilgiyi deneyime dönüştürmüş olmama rağmen bana da mesela o bir kedi, bir varlık o kadar çok şey öğretti ki işte ağaçtan öğreniyorsun, doğanın içerisinden öğreniyorsun ve öğrenmeye hala devam ediyorsun. Bu yüzden bazı hayatın sinyallerini almak gerekiyor.